Şehrin Nabzı programından hepinize merhaba sayın seyirciler. Bu hafta sizlere Malatya'dan Malatya Elektronik Terazi firmasından sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibimiz Mehmet Bey var. Önce Mehmet Bey'in kendisini, daha sonra da firmamızı tanıyacağız. Mehmet Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben deyim. Mehmet Bey, hem sizi hem firmamızı tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Deveci, 34 yaşındayım, Malatyalıyım. 12 yıllık bir tecrübeyle bir yıl önce kendi işletmemi açtım. 81 ile hizmet veriyorum kargo aracılığıyla. Aynı zamanda yakın şehirlerimize teknik servis hizmetimiz var.
Mehmet Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın daim olmasını diliyorum.
Çok teşekkürler, ayaklarınıza sağlık. Kolay gelsin.
Sağ olun. Evet değerli izleyenlerimiz, bugün sizlere Malatya'dan Malatya Elektronik Terazi firmasından seslendik. Mehmet Bey'e sizlere verdiği tüm bilgiler için tekrardan teşekkür ediyorum. Şehrin Nabzı programı kaldığı yerden devam ediyor.